Influenza oldum. Influenza bir influencer hastalığı mı acaba diye. Şakalarım da kötü oldu ya. Zaten o kadar çok da şeyim var ki. <coughs> Konuşamıyorum bir. Tat alamıyorum. İki. Sarımsak turşusu yaptım. Ceviz turşumuz var. Çikolata meyvesinin olmuşu geldi. Ama tat alamıyorum ki. Yani deneyeyim ama alamıyorum. Güzel bir şey. Tatları bildiğim için bütün tatlar, notalar gelmeye çalışıyor ama gelemiyor. Mm-mm. Fakat çok lezzetli bir şey olduğunu şu an. Hmm, bu ne? Kötü bir şey olmuş olamaz. Ben bunu pekanla yaptım ama siz bunu normal cevizle de yapabilirsiniz. Bayağı iyi. Sarımsağım ne durumda acaba? O daha olmamıştır. Ya bunun içinde bayağı güzel bir şeyler var. Pekmez falan var. Şu tat ve koku duygum yerine gelsin. Çikolata meyvesini deneyeyim. Bir yüz sene geçti değil mi? Sizi çok seviyorum. Hadi bay bay.